Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir çizim uygulaması üzerinden mobilde pixel art çizim yapacağız. Yeni bir şablon oluşturuyorum, basit şablon olarak. Daha sonrasında ise önce bir yuvarlak çizmemiz gerekiyor. Çünkü yapacağım canavarı e, şeklinin yuvarlak olmasını istiyorum. E, eşit uzunlukta ve genişlikte bir yuvarlak oluşturacağız. Evet, güzel oldu gibi. Daha sonra e, yapacağımız canavarın şu anda e, bir göz canavarı olduğunu söyleyebilirim. Bu göz canavarı için e, göz kapakçıklarının olduğu kısımları çiziyorum şu anda. Oranın ayarlarını yapmamız gerekiyor. Yeterli olacaktır. Evet. Ve kalan kısımları tabii ki de yine kendim birleştirmem gerekecek. E, çok fazla sapma yapabiliyor çünkü e, normal çizgi olarak çektiğimizde. En azından elle daha rahat olur benim için diye elimle yapıyorum. Fazlalık kısımları silmemiz gerekiyor. O yüzden fazlalık kısımları siliyorum her zaman. E, ve daha sonra e, düşündüğüm şey şu. Yani bu göz kapakçığı sonuçta göze sıfıra sıfır olan bir şey değil. Göz birazcık daha içeride kalıyor. E, o yüzden yani düşündüğüm şey şuydu. Göz kısmının böyle hafif dışarısında bir göz kapakçık kısmı gibi böyle tombik e, bir kısım olsun istedim. E, orayı çizmeye çalışıyorum hani. E, ve bu sesi şu anda ayrı olarak kaydediyorum videodan. Çünkü videoyu çektiğim e, yer müsait değil ses kaydı almam için. Yani haberiniz olsun. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. E, like atabilirseniz çok iyi olur. Herhangi bir fikriniz varsa veyahut da bir yorum atmak isterseniz de ben yorumları okuyorum. Lütfen atmaktan çekinmeyin. Ee, burada hala göz kapakçığı üzerine uğraşıyorum. Yani çünkü bazı şekiller oturmayabiliyor. Ee, güzel gözükmeyebiliyor. Ee, burada da altta yaptığım şeyin aynısını yukarıda yapmaya çalışıyorum. Hani e, bir orantısızlık olmasın diye. Ee, daha böyle hani aynalanmış gibi gözüksün istediğim için. Biraz daha yakından bakıp daha rahat yapabilirim. E, sonuçta bunları ben yapmak için, hani çizmek için herhangi bir kalem, aparat tarzı bir şey kullanmadım. E, sadece cep telefonumdaki bir piksel çizim uygulamam vardı. E, ve <laughs> parmaklarım yani. Herhangi bir kalem tarzı bir şey kullanmadığım için e, çizimleri yapmak özellikle detay yerlerde sıkıntı yaratabiliyor. E, yani vakit alabiliyor en azından, öyle söyleyeyim. E, ama çok daha rahat bir şekilde bitirmiş oldum o kısmı da.
Evet, daha sonra e, göz kapakçıklarını çizdikten sonra e, bu göz canavarının sonuçta bir hani renkli gözünün olacağı kısım olması gerekiyor. Ben de orayı çizmeye başladım. E, önce dedim hani çapraz gitsem nasıl gözükür falan diye düşündüm. Ama güzel olmadı. O yüzden ben de e, daha böyle dikine tarzda yaptım çizgilerimi. E, daha sonra da siyah boyayıp şimdilik e, orasının hani gözün renkli kısmı olacağını belirtmiş oldum kendime. Bu çalışırken bana kolaylık sağladı. E, o renkli kısmın arka tarafını ise e, böyle açık tonlarda griye boyadım. Çünkü orayı da hani farklı renkte yapacağım. Gözünde eflatun böyle e, soluk mor tarzında bir rengi olmasını istedim göz küresinin. E, nedenini bilmiyorum. Yani mor ve türevi renkler benim hoşuma gidiyor. E, o yüzden böyle bir renk seçtim. Evet, rengi tam oturtturamadığım için birkaç farklı renk denedim. Daha sonra gözün renkli kısmının arkasında bulunacak olan bizdeki beyaz kısmın e, içerisine e, damarlar eklemeyi düşündüm. Sonuçta bir canavar olduğu için e, damarlarının illa kırmızı renkte olması gerekmiyordu. Ben dedim hani daha pis gözüksün, daha böyle hani kirli bir görüntüsü olsun diye e, koyu kirli sarı rengini tercih ettim. Ve bence gayet hani güzel gözüktü. E, bu da minik bir detay olmuş oldu bizim çizdiğimiz çizimle alakalı. E, dediğim gibi herhangi bir animasyon yapmaya falan uğraşmadım. E, çünkü biz şu anda hani daha basit tarzda bir model yapmaya çalışıyoruz. E, herhangi bir detay yapabilecek kadar yetenekli değilim şu anda. Hani yapsam bile çok fazla hatası olur ve gözünüze çok batar. Benim de batar aynı şekilde, rahatsız eder diye. Daha basit modeller üzerinden gidiyorum şu anda. E, ileride tabii ki de animasyonlu ve daha detaylı çizimler de olacaktır. Bu yüzden lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da lütfen zil simgesine tıklamayı unutmayın yine aynı şekilde. Ee, daha sonra o gözün renkli kısmının arka tarafına, bizde beyaz olan kısmı e, daha farklı tonda bir sarı yaparak daha kirli bir görüntüye getirdim. Ee, ondan sonra gözde dedim ki hani siyah olmasın, kırmızı tonda olsun. E, çünkü mor renk ve sarı renk birbirine zıt renkler. E, bunların arasında ise e, kırmızı tonda e, bulunuyor. Yani dedim ki kırmızıyı koyarsak daha hoş duracaktır. E, o yüzden kırmızıya boyadım. Burada tabi boyarken kovayı kullandığım için siyah kısımları da kırmızıya boyadı. Oraları e, geri dış çizgi olarak çizdim. Daha sonra bu gözün renkli kısmı tek renk olduğunda çok detaysız ve kötü gözüküyordu. E, dedim ki hani içine birazcık daha koyu kısım ekleyeyim ve daha detaylı bir model olsun. E, hani bu sayede göze daha çok hitap eden bir model olur diye.
Gözün iç kısmına küçük kırmızı bir koyu alan yaptım. Ve daha sonra e, yine daha koyu bir renkle de onun iç kısmına bir alan yaptım. E, bu sayede hani gözümüz daha e, detaylı gözüküyor uzaktan baktığımızda da yakından baktığımızda da. Daha sonra e, evet daha sonrasında e, bu gözümün renklendirme aşamasından sonra dedim ki bu göz kapağının e, gözün kalan kısmı ile arasında bir renk farkı olması gerekiyor. Çünkü o kısımlara hani ışık e, bazı yerlerde daha az geldiği için koyu renkte olması gerekiyor. Bazı yerlerine de daha fazla geldiği için daha açık tonda bir mor olması gerekiyor diye düşündüm. E, o yüzden gözün göz kapağının e, arka kısmını birazcık daha açık tonda bir eflatunla kapattım. E, göz kapağında koyu tonda bir mora çevirdim. E, ve bence gayet güzel gözüküyor şu anda hani. Evet, şu anda e, daha soluk bir tonda renk alacağım ve dış kısmını değiştireceğim. Ama bu soluk mor benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. E, o yüzden videonun ilerleyen taraflarında o rengi değiştireceğim. Daha koyu bir tona alacağım. Burada gözüm ben çok soluk durduğunu düşündüm ve o yüzden hani böyle hafiften bir parlama efekti olsun diye e, birkaç tane beyaz nokta ekledim. Ama sonradan fark ettim ki bu beyaz noktaların sayısı çok fazla oldu ve çok kötü gösterdi. O yüzden sayısını azalttım ve desenini denedim. Hani uzaktan baktığımızda hangisi sırıtmadan daha hoş gözükür diye. Ve daha sonra iki ayrı yerde beyaz noktalar kullanmayı tercih ettim. Bu sayede hem daha sade bir görüntü oldu hem de daha tatlı gözüktü. Sanki uzaktan baktığımızda böyle o gözün renkli kısımları ışık alıyormuş ve parlıyormuş gibi gözüküyor şu anda o yüzden. Burada modeli ortaya alıyorum. E, hani çalışması daha kolay olsun diye. E, daha sonra da siyah tonla arka planı kapatacağım. E, burada çevre kısımlarını artık yapmaya başlıyorum. E, sonuçta arka planın tamamen transparan bir şekilde olmasını istemedim. O yüzden e, dış kısmına yine e, sarı tonlarında bir daire çizdim. Böyle yeşille sarı arası hafiften böyle. Ve onu bir çerçeve gibi e, gözün dış kısmına hizaladım. Yani altmış dörde altmış dörtlük bir model kullandığım için boyutlarını direkt altmış dörde altmış dört şekilde ayarladım. İç kısmında yine kova e, aracıyla doldurdum direkt.
Ama daha sonra fark ettim ki sarı renk çok kötü durdu. Yani boğdu resmi. Ve dedim ki hangi renkler olabilir diye şöyle bir düşündüm ve sonra yine koyu böyle çok soluk bir e, eflatun renginde karar kıldım. Hani hoşuma gitti daha doğrusu, öyle söyleyeyim. E, ama burada fark ettiğim bir şey var. E, bu benim çizimimin dış çerçevesi gördüğünüz gibi tamamen silinmiş. O siyah olan kısımlar da e, mora dönüşmüş. E, tabii ben burada bunu öncelikle fark etmedim. E, o yüzden hani bir süre buna baktım. Niye böyle oldu falan diye düşündüm. Daha sonra siyah noktalarını ben kendim elle tekrardan dış kısımlarını çizerek e, çerçevesini oluşturdum piksel çizimimin. Evet, dış çizgilerini çizdim ve yuk-, e, uzaktan bakmak istedim modelime tekrardan. E, ve burada fark ettiğim şey şuydu. Dediğim gibi açık mor olan kısım gerçekten çok fazla göze batıyordu ve hiç hoş durmuyordu. O yüzden daha böyle koyu tonlara yakın bir mor seçmeye çalıştım. E, böyle daha bir tık daha canlı ve daha koyu bir renk. E, bunun nasıl gözükeceğini merak ettim. E, bunu daha sonrasında göz kapaklarının arka kısmında kullandım, alt kısımda. Sanki hani oraya gölge geliyormuş da ışık vurmuyormuş gibi. E, o tarafa böyle bir koyu mor tonda, e, gölge efekti oluşturdum. Üst kısma da sanki çaprazdan geliyormuş ışık gibi, e, yani üst kısma vuruyormuş gibi düşünerek daha açık tonda, daha canlı tonda bir, e, yine mor rengini kullandım ve minik detaylar ekledim. E, daha sonra bu ara renklerin geçişlerini ayarlamam gerekiyordu. E, ara renklerin geçişlerini ayarladım. Ve daha sonra fark ettiğim bir şey de şuydu. Koyu ve açık alan arasında çok fazla renk farkı vardı. O yüzden ikisinin arasında bir renk tonu kullanarak, e, o göze batma hissiyatını birazcık da olsa azaltmak istedim. Ve gözün arka kısmına da yine aynı şekilde aydınlık ve karanlık alanları eklemek istedim. Çünkü hani ön taraf daha detaylı, gölgeli ama arka tarafın, e, düz olması saçma gözükürdü. Yani hoş durmazdı. O yüzden ben de koyu ve aydınlık alanları, e, kendi kafama göre hani daha hoş gözükeceğini düşündüğüm şekilde ayarladım.
Alt kısma gölgelerimi ekledim. Daha sonrasında ise e, üst kısımdaki aydınlık alanları yaptım. E, o tarafta birazcık daha böyle canlı bir renk kullandım. Sanki hani oraya ışık vuruyormuş ve normalde olan mor tonu daha renkli, daha canlı gözüküyormuş gibi oldu. E, ve gayet hoşuma gitti benim şahsen. E, ekstra birkaç piksel daha boyadım fazladan. E, çünkü buralarda hani alanın küçük olması detayı e, azaltır ve kötü bir görüntü ortaya çıkarabilir, özensiz gibi olabilir diye. E, daha sonrasında modelimi e, bitirdim. Yani iç kısmını bir tık daha koyu bir renge boyadım. Çünkü çok soluk duruyordu ve hiç belli etmiyordu kendini. O yüzden bir tık daha koyu yaptım o iç kısmı, orta kısmı ve daha sonrasında ise modelimi e, bitirdim. Buradan sonra modelimi artık bir resim haline getirdim ve çıktısını aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve e, YouTube'dan abone olursanız, like atarsanız sevinirim.